Bu hassasiyet o kadar yüksek ki mesela Ubade bin Samit radıyallahu anh vefat hastalığındayken çocukları yanına gidiyorlar.
Evet.
Bize ey baba artık dünyanı değiştireceksin. Bize bir tavsiyede bulun, bir vasiyette bulun. Son olarak ne demek istersin diyorlar. Şöyle yanıma gelin oturun diyor. Oturuyorlar yanına. Diyor ki Cenab-ı Hak bütün yarattıklarına, gök ve yer ehline azap etse, hepsini cehenneme soksa zalim olarak ifade edilemez. Zalimdir, zulmetti denemez.
Çok enteresan hocam.
Evet.
Yani imana dair bir ifade, evet.
Evet yani son sözleri bakın. Vefat hastalığında ve son sözleri bunlar.
Evet. Evet hocam.
Cenab-ı Hak yer ve gök ehlinin tamamını affetse ve cennetine soksa o da sadece onun rahmetinin göstergesi olur. Hak ettikleri için olmaz.
Çok ilginç gerçekten.
Sizin diyor Uhud dağı kadar altınınız olsa ve onu Allah yolunda sarf etseniz kadere iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Bunun Allah nezdinde hiçbir itibarı yoktur. Allah bunu kabul etmez. Uhud dağı kadar altınınız olsa ve onu Allah yolunda infak etseniz Allah onu kabul etmez.
Nasıl?
Ta ki kadere iman edene kadar. Kadere iman etmemişseniz Allah sizin bu amelinizi yok sayıyor, üstünü çiziyor. Ve bundan başka bir itikatla ölürseniz cehenneme gidersiniz diyor. Son sözleri bakın.
Ubade bin Samit, evet.
Ubade bin Samit radıyallahu anh. Şimdi bu hassasiyet sadece Ubade bin Samit radıyallahu anh'ın değil. İnşallah kadere iman bahsine girdiğimizde göreceğiz. Sahabe-i kiramın gerek kendi çocuklarına gerek talebelerine, tabi'in dediğimiz kuşağa aktardığı en önemli hassasiyetlerden biridir bu. Aman kadere imana hassasiyet gösterin. Kadere imana sımsıkı sarılın. Bu konudaki itikadınızın sarsılmasına, örselenmesine, bulanmasına izin vermeyin. Örneklerini inşallah yeri geldiğinde göreceğiz.
Tam da burada hocam işte bizim